Dediğiniz gibi dünden beri herkes hem suçluyu göstermeye çalışıyor hem de kendi argümanlarının ne kadar haklı olduğunu bu çocuğun cansız bedeni üzerinden ispatlamaya çalışıyor. Ama baktığımızda asıl suçlu tabii ki tartışılmaya devam edecek. Sorumluluk gibi ya da bundan sonra ne yapabiliriz? Bir kere şu Suriye gibi bölgelerde istikrarı sağlamayan ve Suriye'deki iç savaşın sona ermesi için yeterince destek vermeyen uluslararası kamuoyu diyebiliriz. Çünkü Suriye, Eritre, Sudan ve benzeri ülkeler bu bölgelerde istikrar, iç savaş, baskı rejimleri olduğu sürece insanlar bu topraklardan, bu coğrafyalardan kaçmaya devam edecek. Aslında insan hakları örgütleri ve Birleşmiş Milletler 2014 yılının başından beri bir mülteci krizinin geldiğini ve bunun daha önce yaşanan krizlerden çok farklı ve daha büyük boyutta olduğunu defalarca dile getiriyordu. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği Ocak 2014'te şunu söyledi. İkinci Dünya Savaşı'ndan beri en yüksek mülteci sayısına ulaşmış durumdayız. 50 milyonu geçtik. Bugün 60 milyonu geliyor bu sayı. Sadece 14 milyon insan, en az 14 milyon insan 2014 yılında mülteci konumuna düştü. Ancak Batı bunu uzaktan izlemeyi tercih etti. Örneğin Suriyelilerin yarattığı göç dalgasını, mültecileri ve mülteci akınını komşu ülkelerin yaşadığı bir kriz olarak değerlendirdi ve bana bunun bir yansıması olmaz ya da kısmen olur diyerek düşündü ve sadece uluslararası insan hakları, insani yardım örgütlerine verdiği destekle ya da maddi yardımlarla bu işi sürdürebileceğini düşündü. Temel hata buydu. Ancak iç savaş 4. yılına girdiğinde ve savaşın kısa sürede sona ermeyeceği düşüncesiyle Suriyeliler yavaş yavaş bulundukları komşu ülkelerden Avrupa'ya doğru, daha iyi koşulların olduğunu düşündükleri Avrupa'ya doğru gitmeye başladılar. Akdeniz'de geçmeye çalışan mültecilerin dörtte biri bugün Suriyeliler. Avrupa'dan, Türkiye üzerinden ya da Doğu Avrupa üzerinden Akdeniz'e ulaşmaya çalışanlar da ilk sırayı yine Suriyeliler alıyor. Ve giderek bu sayı da artacak. Onlar tabii şunu da düşünüyorlar. Biz iç savaş yaşanan ülkemizde bir ülkede olduğumuz için bize mülteci statüsü verilir. Evet, genelde de zaten 2014 yılındaki rakamlara baktığımızda en çok mülteci statüsü verilen kişiler geçtiğimiz yıl Avrupa'da Suriyeliler oldu. Ama ulaşabilen insan sayısı çok azdı. Çünkü yasal yollardan Suriye'ye ulaşabilmek çok zordu onlar için. Vize şartları çok sıkıydı. Ve kotalar yoktu. Yani belli sayıda mülteci alacağını kimse ilan etmemişti. İngiltere bugüne kadar neredeyse 300-500 olarak nitelendirebilecek sayıda, o da kendi imkanlarıyla İngiltere'ye gidebilenleri sadece mülteci olarak kabul etmişti. Almanya, İsveç ve güneydeki Akdeniz ülkeleri dışında mülteci politikasına karşı hala sorunlu bir bakış açısı var. Az önce Macar Başbakanı'ndan örnek verdiniz. Sadece Hristiyan değerler üzerinden vurgu yapmadı. O Bunun bir Avrupa sorunu olduğunu, bunun siyasi bir sorun olduğunu, bunun bir göçmen sorunu olduğunu halen kabul etmiyor ve dünkü açıklamasında AB genişlemeden sorumlu komiserin yanında şunu söyleyebilmişti. Bizim Avrupa'nın bir mülteci sorunu yok, göçmen sorunu yok. Almanya'nın bir göçmen sorunu var, oraya gitmek istiyorlar. Peki şunu düşünmüyor. Almanya dolduğunda, Almanya artık mülteci kabul edemez hale geldiğinde ne olacak? Bu insanlar AB'nin diğer ülkelerine gitmeye başlayacaklar. O yüzden Macar Başbakanı bunun bütüncül bir sorun olduğunu, Avrupa'yı ve hatta uluslararası kamuoyunu ilgilendiren bir sorun olduğunu görmüyor. Ama o yalnız değil. İşin kötüsü o. AB'de onun gibi düşünen siyasetçiler ve siyasi partiler de var. Bugün Avrupa'da en çok kişi başına mülteci kabul eden ülke İsveç. Ama İsveç'te radikal sağ partilerinin oy oranı %20'ye ulaşmış durumda. Çünkü bu mültecilerden rahatsız olanlar da var. İtalya, İspanya ve Yunanistan gibi ülkeler mültecileri kabul ederken çok sayıda oradaki radikal sağ akımlar da yabancı düşmanlığı körükleyenler de giderek daha fazla taraftar bulmaya başlıyorlar. Bu konuda Almanya'nın tutumu aslında tek büyük lokomotif ülkeler arasında Almanya'nın tutumu olumluydu. Merkel'in dediği gibi bu yükü Avrupa paylaşmalı ki göçmen krizi, mülteci krizi artık daha büyük bir sorun haline gelmesin.
Ama kabul görmedi Merkel'in o sözleri. Hatta onun söylediği zamanda Merkel şu da konuşulmuştu.
Halen evet.
Benden daha iyi biliyorsunuz hocam. Gelen gemileri batıralım. Bu bile konuşulmuştu ki enteresan, Uluslararası Göç Örgütü'nün verileri var.
Evet.
Hakikaten dudak uçuklatacak cinsten. Avrupa ne zamanki gemileri batıralım diye kendi arasında konuşmaya başladı. O günden bugüne mülteci ölümleri 20 kat artmış. 20 kat.
Evet.
Yani çok ciddi bir rakam.
Zaten temel problem şu, Akdeniz'le ilgili baktığımızda göç güzergahı üzerinde giderken İtalya'nın örnek bir operasyonu vardı.
Hatta bu rakamları da verebilirim.
Mare Nostrum, Latince bizim deniz anlamına gelir. Mare Nostrum operasyonu açık denizde arama kurtarma operasyonu ve aylık maliyeti 9 milyon euroyu bulan bir operasyondu. Yani bir devlet için çok yüksek bir rakam değil.
Evet.
Ve İtalya 150 bin kişi kurtardı açık denizde bu şekilde bir yıl içerisinde. Ama İngiltere başta olmak üzere Doğu Avrupa ülkeleri dedi ki İtalya'ya, sen açık denizde insanları kurtardığın sürece insan tacirleri çok rahat denize açılacaklar ve şunu söyleyecekler. Nasıl olsa kurtaran var, biz gidebiliriz. Ve baskıyla Mare Nostrum operasyonuna son verildi. Bunun yerine Avrupa'nın kara sularını ve kara sınırlarını koruyan Frontex merkezi Varşova'dadır. Frontex'e şu görev verildi. Sen bir operasyon yürüt. O da Triton diye bir operasyon başlattı. Triton'un bütçesi 3 milyon euroydu ve sadece kara sularını koruyordu. Açık denizde arama kurtarma operasyonu yapmıyordu. Ama İngiltere'nin tahmininin tersine yakın tarihin en büyük deniz facialarından biri ve göçmen faciası Nisan 2015'te Triton operasyonları sırasında meydana geldi. 800 kişi tek bir seferde denizde yaşamını yitirdi. Ve geçtiğimiz hafta yine 100'den fazla insan yaşamını yitirdi tek bir seferde. Bunlar hani tekil vakalar artık sayılmıyor. 3-5 onlar hani haber değeri bile taşımıyor. Ya da Avusturya'da olduğu gibi bir kamyonda 70 kişi havasızlıktan boğulabiliyor. Yani sizin sınırlarını korumanıza imkan yok. Amerika Meksika sınırını koruyamıyor. Avrupa karasularını ve kara sınırlarını koruyamayacak. Türkiye Suriye sınırını koruyamayacak. Etten duvar bile örseniz yaşam hakkı tehlikede olan insanlar kaçmaya devam edeceklerdir. Çünkü biliyor ki eninde sonunda burada öleceğim. En azından orada bir yaşama imkanım var. Oraya gidebilirim diye düşünüyor. Ve bunlar göçmen değil, mülteci. Yani evet. Avrupa bunları göçmen olarak görüyor. Yani ne demek göçmen? Bunlar ekonomik açıdan daha iyi standartlarda yaşamak için buraya geliyor. Hayır, mülteci dediğimiz kişi kendi toprağında, kendi vatanında yaşama imkanı bulamadığı için, hayat hakkı tehlikede olduğu için, işkence tehdidi altında olduğu gerekçesiyle, tecavüz korkusuyla göç eden insanlardır. Ve baktığımızda Suriyeliler, Afganistanlılar, Eritreliler, Sudanlılar bunlar iç savaş koşullarından kaçıyor ve doğal olarak Birleşmiş Milletler'in mülteci statüsünü taşıyorlar. Gerçekten de başvurduklarında bu hakkı elde ediyorlar BM'ye.